Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta biraz geç kaldık çünkü herkesi şok edecek bir bilgi vereceğim. 6 aylık bebeğim tuvaletini haber veriyor. Yani çoğunuz nasıl diyeceksiniz? Biliyorum. Hatta Kids Cafe'dekiler, anneler de, Koreli anneler de şok geçirdiler. 그거는 대한이가 태어났을 때부터 원래 그 신호를 주고 있으니까 내가 느껴지지 않았는데 이제 5개월 됐을 때는 한번 해볼까? 했더니 진짜 화장실로 가는 거예요.
신기하다, 진짜 신기하다.
오줌 뭐 쉬 할 때도 이거 할 때도 그냥 알려주고.
아니 이게 나는 언제 쌌는지도 모르는데. 아니 우리나라에서 제일 빠른 거 아니에요?
<laughs>
아니 우리나라 최초일 수도 있어 진짜. 6개월. 그러면 잘 때는
잘 때 캐요. 캐서 내 머리를 <laughs> 잡아주고 일어나라고 하는 거예요. 그 때문에 같이 자는 거예요.
6개월인데 화장실 간대. 기적, 기적, 미안해.
<laughs> İşte tam olarak şöyle gördüğünüz üzere benim çocuğum bildiğiniz tuvalete geldiğini söylemeye başladı. Biz bunu nasıl başardık? Dehan doğduğundan beri kaka yapmadan önce belli eden bir bebekti. Eminim birçoğu anne de o anları hissediyordur. Yani anne babalar mutlaka hissediyordur ama Dehan altı ıslak ya da pis kaldığı an bildiğin böyle tahammül edemeyen bir çocuktu. Tuvaletini yaptığı an o bezi değiştirmem için resmen bana yalvarıyordu. Şimdilerde ise işte tuvaletini yapmadan tuvalet iletişimi kurmaya başladı. Çünkü sanırım böylesi onun için daha rahat. Altı ıslanmamış oluyor ve rahat ediyor. Aslında 5 aylık olduğu günden itibaren kakasını direkt tuvalete yapmaya başladı. Ama ben denk geliyordur diye işte hani paylaşmadım ama belki de bana denk geliyor. Hani yok orada olmayabilir de falan diye düşünmüştüm. 6. aya girdiğimizde ise tamamen bildiğiniz tuvalet iletişimi kurmaya başladı. Sanırım bunda biraz da ek gıdanın parmağı var. Dehan ek gıdaya BLW yöntemiyle başlamıştı. Az buçuk siz de biliyorsunuz, çocuğun eline veriyorsun, kendi yiyor falan muhabbeti. Kendi kendine yemek yemeye de ben yönlendirmedim. Bizimle beraber masaya oturuyordu ve 4. ayın sonuna doğru artık böyle hani kaşığı almaya çalışmalar, işte ağzını açmak gibi sinyaller de vermeye başlamıştı. Bu yüzden biz de ek gıdaya birazcık erken başlamış olduk. 5. aya girdiği gün başladım ben direkt. Ve yemek yedirirken de her seferinde işte kaşığı elimden tutarak kendisi almaya çalıştığı için, hatta bazen böyle ellerini daldırıp hissetmeye çalıştığı için ben yemesine izin verdim. Kendi yemek istiyorsa kendi yesin. Kaşığı istiyor çünkü o.
Çocuğumun elini niye tutuyorsun? Bırak elini, istediğini yapsın.
Ama bu nasıl yapacak?
Tamam bırak yapsın, bir şey olmaz.
O biliyor elimi niye tuttum. Al oğlum.
Bırak elimi diyor ama sana.
Hayır canım, eline yapış diyor.
<laughs>
Bundan niye çıkmıyor elimden bak.
İyi, kendi eliyle yemek istiyor anneciğim. Bırak yesin bakalım. Öyle yemek istiyorsa yesin. Ben hayır demem. Kolunu ye annem. Al bakayım, ye bir tane. Bir göreyim. Tamam bir yesin bakayım. Gördüğünüz üzere Koreli oğluma Türk anneanne tutumu. Devam edecek olursak tuvalete gittiğimiz anları size açık ve net olarak göstermek isterdim ama hem oğlumun mahremiyeti adına hem de kimsenin tahminimce bok çiş görmek istemediğini <laughs> düşünerekten, belki anne baba olduktan sonra görmek istiyor olabilirsiniz ama yani kendi çocuğunuzunkidir muhtemelen, başkasının çocuğunun kakasını neden görmek istesin diye düşünerekten eklemiyorum. Ufak bir tane bulurlu koyacağım. Ama genelde tuvalete gittiği için rahatız. Dehan çok erken anne baba demeye başlamıştı. Hatta belki ikinci ayındadır anne baba diyordu. Bu yüzden kolayına geldiği için sanırım tuvaletini yapacakken de baba, içeriden ses geliyor. Duydunuz mu bilmiyorum ama ba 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 diye ses çıkartmaya başladı. Olmuşuz. Normalde çekmeyecektim ama bu kaçıncı bilmiyorum artık. 5. falan tuvalete gidişimiz. Ba ba ba. Şu an uyku saati olduğu için altına bezle bağlamıştım. Ama 화장실? Ba ba ba. Ah. Bu arada Kore'de genelde 3 yaşında tuvalet eğitimi başladığı için Kids Cafe'deki anneler de Dehan'ı görüp şaşırdılar. Hatta bize de öğret. Bizim ülkemizde en erken tuvalete başlayan kişi değil mi falan dediler.
Yani birazcık onurum okşandı tabii ki. <laughs> Ama ben öğretmedim. Çocuğum bana öğretti. Keşke benim öğrettiğim bir şey olsa. O zaman nasıl yapılacağını size de öğretirdim ama o bana öğretti. O yüzden bir şey diyemiyorum. Neyse, şu anda gördüğünüz videoda konumuza dönecek olursak çiş geldiğinde uyumak üzere emzirirken bile söylüyor. İşte beze değil de tuvalete gidiyor dediğimde ChatGPT bile inanmadığı için bunu videoya çekme gereği duydum. Çünkü herkes şey diyor, 24 saat elinde çocukla tuvalette mi bekliyorsun? Hayır, çocukla <laughs> tuvalette beklemiyorum tabii ki de. Hatta tuvaleti yoksa ve tuvalete götürdüysem kıyamet koparıyor. Çabuk beni içeri sok, ben böyle durmak istemiyorum diye. O yüzden eklemek istedim kalkıp gittiğimiz anı. İlk tuvalet yaptığı kısmı atlıyorum ve altını bağlamak için işte geri koyduğumda tuvaletini tam bitmediği için tekrar mızmızlanmaya başlıyor.
이제 잘 거야? 왜? Ne istiyorsun annem? 화장실? 나 화장실? 아니야? 응. 이거 됐어? 갈까?
Ve o anda çişini birden yaptığında ben bile beklemiyordum. Çünkü normalde beze yapıyordu ve videodan birkaç gün sonra geceleri bile artık beze yapmamaya başladı. Ya beni uyandırmaya çalışıyordu. İşte ya da dışarı çıkmak gibi zorda kalmadığımız durumlardaysa hiç bez bağlamayıp evde birazcık daha üstüne düşmeye çalışıyordum. Yani zorda kalacak bir durum yoksa bez genelde bağlamıyorum. Böyle küçük külotlar aldım. Ve içi biraz daha böyle paraşüt kumaşımsı donlar aldık. Annem dur, nereye gidiyorsun? Ödüm koptu.
Donu çıkardık, çişin mi geldi lan? Beni yeme annem. 화장실? 화장실 갈까? <laughs> Çok tatlısın oğlum. <laughs> Biz kafamızdakini bıraktık, buna geçtik diyecektim ama. <laughs> Çok komik ya, tipe bak. Küçük aşçı başım benim. Bu kilotlardan ve bir de böyle suyu emen, suyu tutan, çişi tutan kilotlar varmış. Onlardan birkaç tane sipariş ettim. Tuvalet eğitim kilodu diye geçiyor sanırım Türkiye'de. Onları bağlıyorum geceleri. Ama hiç böyle çok çok nadir ufacık ufacık kaçırıyor. O da böyle şey değil, böyle ıslattı diyecek kadar değil. O yüzden bezdense onları kullanmayı tercih ediyorum. Bu arada nedense ne kadar hızlı öğreniyor diye test etmek için basit el hareketlerinden birini denedim. Bildiğiniz gel gel işareti. Gel. Gel. 1-2 dakika sonra gel gel yapmaya başladı o da. 3 aylıkken falan da mesela dilimi çıkarıyordum, o da dilini çıkarıyordu. Yüz ifadelerimi taklit etmeye çalışıyordu. İşte sinirliysem sinirli yapıyordu, mutluysam mutlu yapıyordu, üzgünsem üzgün yapıyordu falan. O zamanlar yani bu kadar hızlı bir şeyler öğrenebileceğinin farkında değildim. Çocuktur, taklit ediyordur vesaire diye düşünüyordum ama şimdi baktığınız zaman bir hareketi bile gösterdikten birkaç dakika sonra yapmayı deniyorsa demek ki daha hızlı öğreniyorlar. Bu inanılmaz değil mi? Şimdi dönüp baktığımda mesela folik asit bebeklerinin daha bilinçli olduğunu düşünüyorum. Yani sizce de öyle değil mi? Beni takip etmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.
Ne yapıyor oğlum anneanne?
태어나 여기 있다. 태어나 여기 왔다. 엄마는 터키 사람, 아빠는 한국인이다. 우리 스토리가 어떻게 시작했다. Diana Diana Anne Türk baba Koreli, bizim story'miz nasıl başladı acaba? 구독하고 매주 화요일에 만납시다. Takip edip parsalı buluşmaya 우리의 모든 순간 함께 합시다.